İşi eğitim, gücü eğitim olan herkesi, binlerce kişiyi çok sayıda sözlü sunum, poster sunum, panel ve atölye kapsamında birleştiren eyfor on beş, bu yıl EYUDER, Gazi Üniversitesi ve Kastamonu Üniversitesi işbirliğinde siz değerli katılımcılarımızla başlamış bulunmaktadır. ULEDEF ve EYUDER Genel Başkanı Sayın Doktor Adem Çilek'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Meclis Başkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, Kıbrıs Milli Eğitim Bakanımız, Sayın Dekanım, değerli hocalarım ve eğitimin ön sıra emektarları, kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün aramızda kıymetli misafirlerimiz var. O yüzden sahnede heyecanımı kısa paylaşacağım. Ee, bu heyecanımı her yıl e, daha da onur ve mutlulukla paylaşmaktan ve sizlerle paylaşmaktan çok e, mutlu oluyorum. eyfor dün e, bir hocamız sordu. eyfor birden buraya nasıl geldiniz dedi. Bakınca aslında on beş yıl, evet on beş yıl olmuş, nasıl geldiğimizi çok kısa sürede anlatamadım ama hocalarımız burada. on beş yıl önce öğretmen evinde yaklaşık Fevzi Hocam otuz kırk kişi falandık herhalde. Artık otuz kırk ülkeyle yapmaya başladık. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. EYUDER'in bir hayali var. EYUDER'in hayali öğretmenlerimizin kendi ürettiklerini, kendi ülkelerinin kültür ve değerlerini kendi çocuklarının üstün yararına kullanabileceği milli duyguları, manevi duyguları içeren ama fen ve teknolojiyi önde tutan bir eğitim sistemine katkı sağlamak. Ve bunu yaparken de bu salonda olan ve bu salonda olmanızı sağlayan, gönülden çalışan EYUDER üye ailesine, EYUDER yönetimine ve tüm üyelerimize ayrıca teşekkürü borç biliyorum. Türkiye'ye aslında sivil toplum kuruluşu çalışmalarının nasıl olacağını birebir anlatarak değil, birebir uygulayarak parmakla gösterilen ve tarihe kendilerini altın harflerle yazdıran bir S T K'ların, S T K'nın üyeleri olduğu için. O yüzden biz diyoruz ki işimiz eğitim, gücümüz eğitim ve biz bir büyük aileyiz diyoruz ve bu aile kavramının içini dolduruyoruz. Bugün <clears throat> bir hayalimden daha bahsedeceğim. Uzun yıllar çalıştığımız bir projemizi artık aslında geçen yılda duyurmuştuk, protokolleri imzalamıştık. Bugün itibariyle artık resmi olarak hayata geçireceğiz bu hafta.
Konu eBilik. Aranızda duyan vardır. Türk Dünyası Eğitim Ağı bugün itibariyle kayıtlarını almaya başlamıştır. Ebilik nokta com üzerinden tüm dünyadan İngilizce, Türkçe ve Rusça olarak kayıtlarını alacak. Ebilik nedir? Türk Dünyası Eğitim Ağı nedir? Özü şu, özde, işte ve dilde, Sayın Meclis Başkanımızın dediği gibi biz de özde, kültürde ve tarihte birlik mottosuyla kendi Türk vatandaşlarımızın Türk kültüründen yetişen bu coğrafyaların ürettiklerini tüm dünyaya tanıtmak üzere bu platformu kurmuş bulunmaktayız. İnşallah devletimizin, yani Türkiye'de Gazi Üniversitemiz üniversite olarak koordinatörlüğünde destek verecek. Milli Eğitim Bakanlığımız, diğer ülkelerin Milli Eğitim Bakanlıkları da bu çalışmaya destek verirse uzun vadede zannedersem herhalde Kızıl Elma'yı yerine getiririz diye düşünüyorum. Bu anlamda Ebilik Türk coğrafyasına hayırlı uğurlu olsun diyorum. eyfor, Eyfor'umuz her zaman bir hayalle devam ediyor. Esas büyük hayalimiz de tabii öğretmenlerimiz ne söylüyoruz. Öğretmenlik meslek kanunu tekrar ele alınıyor biliyorsunuz. Ve her zaman söylüyoruz. Öğretmenlik meslek kanunu ne kadar ele alırsanız alın, öğretmeni işin özüne koymazsanız ve işin özünde öğretmenlik meslek kanunu bir meslek odası kendisi yönetmezse bu meslek kanunu asla nitelikli bir sonuca ulaşamaz deyip EYUDER olarak öğretmenlik meslek kanununun öğretmenlerin bir meslek odasına kavuşana kadar mücadelemizin devam edeceğini bildiriyor. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Eyfor'un sonuçlarının da alana katkı sağlamasını diliyorum. Saygılar, sevgiler.